Arkadaşlar bugün Ego'yu bir oynuyoruz. Bir dakika. Sizi biraz yükseğe alayım. Sizi göremiyorsunuz çünkü ben tam şöyle galiba. Heh. Tamam. Oldu mu? Şuraya koyayım. Tamam. Şimdi böyle gözüküyor. Şöyle gözüküyor. Bunu ilk önce bir açıyoruz. Buradan böyle bir kutunun içinde parçalarımız çıkıyor. Şöyle göstereyim. Buradan da bir tane kitapçık çıkıyor. Böyle. Şimdi onlar, şu kutuları bir kenara atalım. Ben size oyunu göstereyim. Şimdi bu kitapçık var ya. Bu kitapçığı, bu kitapçığı açıyoruz. Böyle piramide benzer bir şey çıktı. Ben, ben bunu yapmayacağım. Birincisini yapacağım. Bakın bu anaokulu. Bir arkadaşlar. Bu birincisi. Ben hemen size yapayım. Parçalarımı döküyorum. Bir dakika. Parçam gitti. <clears throat> Tamam, aldım arkadaşlar. Şimdi e, bu kutuyu da bir koyayım şuraya. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Bu kitapçıkta <laughs> bir yapıyorum. Şu an bir yani. O kadar kolay ki bir. Ben bayağı bir çalıştım. altmışıncı sayfa var en son. Onu da yapmıştım zaten. Ama bayağı bir zordu. Size altmış da göstereceğim. Bunu yapayım da. Bir de hiç yapmadığım için biraz yani ben bunu bile dökebilirim. O kadar sakarım ben. Ben bunu bile yapamayabilirim. Tamam, bitti. Şimdi bu birdi arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Bu birdi. Şimdi bunları koyuyorum ve bunları taşıyorum buraya. Şimdi oh! Tamam. Bunu böyle. Bakın bu da altmış arkadaşlar. Bu altmış. altmışa bakın. O kadar zor ki. Bak, dur benim yüzüm kapatıyor. Bakın nasıl. Tamam. Ne? Burada değil ve burada altmışımız var. altmış. Bildiğiniz altmış. Şimdi ben onu yapmaya çalışacağım. Ama yaparsam gerçekten bir tane abonenizi alırım. Gerçekten abonenizi alırım çünkü altmışı yapmak bayağı zor. seksen milyon hakkım var. Tamam mı?
Evet, seksen milyon hakkımdan şimdi düşürürsem biri gidecek. Biri gitti. Şimdi ben tekrar bir yapıyorum. Ben rezil olacağımı sanmıyorum çünkü bayağı zor. Video bir iki saate çıkabilir. Kusura bakmayın. Ona da zaten bir şey diyemiyorum. Sen kusura bakmayın. Bir şey de diyemiyorum. Yamuluyor. Tamam. Çok arası açık oldu diyecektim. Neyse biz on dokuz yapalım bakın. on dokuz çok güzel şato gibi. Böyle. Nereden kapanıyor bu? Kapanacak yeri nerede bunun? Kapanacak yeri nerede? Tamam arkada kitapçık şöyle görünüyor bakın. Burada Allah bir dakika. Tamam arkada burada şey yazıyor. Nerede üretildiği İngilizce, Türkçe, Almanca, başka bu hangi dilde ya? Almanca, Kö Korece, İngilterece bir sürü bir sürü dil. Ama biz şimdi onlara bakmayacağız. Bir dakika şuradan bakın. Bu kitabın bu kitabın başı. Tamam, böyle açarsın. Görürsünüz. Ben de buradan sayfa bakıyorum ekranda. Bu kaç? on üç. Bir dakika arkadaşlar. on dokuz. Evet arkadaşlar. Şimdi on dokuzu yapıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Nasıl? Bayağı zor. Değil mi? Bayağı bayağı ama bayağı zor. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapacağım. Yaparsam lütfen bir abone olun. Lütfen. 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 Neyse. Tamam. Biraz yamuk yapabilirim arkadaşlar. Çünkü şey burada daha rahat yapıyorum ama göremiyorsanız şurada da yaparız. Anne! Allah! İyi. Tamam. Garanti B B V A.
Garanti B B V A. Garanti B B V A. Garanti B B V V A. Garanti B B V V A. Basketbolun yanında. Neyse. Tamam. Ben gibi. Tamam. Garanti B B V A. Basketbolun yanında. Şuna ortasına bak. Bazen yükseklik yetişmeyebilir ama size. Ben onu göstereceğim. Garanti B B V A. Basketbolun yanında. Garanti B B V A. Onun yanında. Korkuyorum. Tamam. Hiç kimseyi korkutmayın. Hiç kimseyi korkutmayın demiştim ama korkuttum biraz. Arkadaşlar biraz Aa, biraz deprem oldu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, deprem düzeldi. Tamam. Bu ne lan? Ne bakıyorsun lan? Şunu bırakayım. Uça.